Aa,
Tata! Ben geldim. Nasılsınız? Meltemciğim çok güzelsin. Hiç değişmemişsiniz kızlar.
Ay sen de öyle.
Harikasınız.
Ay, gel, gel.
Sağ olun. İyi gördüm sizi.
Vallahi sen de çok iyi görünüyorsun.
Sağ olun arkadaşlar. Eviniz de çok güzelmiş. Merhaba Emine Hanım.
Hoş geldiniz Engin Bey.
Sağ olun, hoş bulduk.
Kim geldi Emine?
Kıl kuyruk Engin.
Arkadaşlar, Selçuk Bey'in yeni halini çok merak ediyorum. Saçları gece rüyama giriyor ya.
Canım hepimiz merak ediyoruz da yani sonuçta bu da adamın özel hayatı, çok bizi ilgilendirmemeli.
Ben geldim.
Hoş geldin. Haluk atıp durma şunu, vallahi kıracaksın camı ya.
Vay yakışıklı. Vay Haluk abim be. Taş gibisin hakikaten be. İyi gördüm abi.
Ne haber, nasılsın?
Abi iyiyim iyiyim de biraz heyecanlıyım ya. Bizim bu dekolte kafa saç ektirmiş. Son halini çok merak ediyorum.
Ya ben de onu anlamıyorum ya. İnsan bu yaştan sonra niye saç ektirir ki?
Abi ektirmez normalde de. Selçuk Bey'in kendisinden 25 yaş küçük genç bir sevgilisi varmış. O ısrar etmiş ektir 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 diye.
Oğlum insan sevgilisi istedi diye saç mı ektirir?
Ektirmez de işte Selçuk Bey biliyorsun.
Yani o biraz light bir erkekti zaten.
Aynen abi.
Hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk Gönül Hanım. Yasemin.
Merhaba.
Engin.
Ben şok.
Merhabalar.
Tuna Bey.
Nasılsınız?
Haluk Bey.
Merhaba.
<laughs> Nasılsınız Haluk Bey?
İyiyim.
Bu kadar herkes buradayken bir selfie çekelim, öyle değil mi?
Tamam çekelim.
Evet, çekelim.
Tabii, tabii. Biraz kaldırırsanız. Yukarı, evet.
Evet.
Haluk abi hava da bayağı sıcak değil mi? Ne dersiniz sizce de?
Yani bence de yani o kafanızdaki şeyi çıkarsanız daha iyi olur.
Haluk Bey ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Böyle gayet iyiyim.
Selçuk Bey, Haluk abi gerçekten çok haklı. Bence de yani terlersiniz, sıkılırsınız, çıkartın diyorum bence de.
Engin, iyiyim. Gayet iyiyim.
Peki ısrar etsem değil mi yani? Israr etsem size yani bunu böyle bir çık...
Engin, iyiyim. İyiyim. İyiyim.
Maşallah.
Selçuk Bey yalnız gelmişsiniz.
Evet. Arkadaşım gelmedi.
Demek ki doğruymuş.
Selçuk Bey kabak alır mısınız?
Teşekkür ederim.
Neyse efendim. Şimdi <clears throat> diyorum ki Haluk abi yani gerçekten sıcak ve bence biz bir kez daha şansımızı denesek mi acaba Selçuk Bey'den ısrar et.
Engin, kaç kere daha söyleyeceğim? Böyle gayet iyiyim.
Sizin için yani çok sıcak diyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel gel Kemal amcam, gel böyle yanıma otur. Tabii lütfen.
Merhaba Kemal Bey.
Merhaba canım, nasılsın?
Nasılsınız?
Aa, bayağı yakışmış ha.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yakışmış da bu sıcakta bile çıkartmıyor Kemal amca, ne iş?
Niye?
Yani <laughs> ne bileyim.
Selçuk Bey, siz neler yapıyorsunuz?
Meltem Hanım, özgürlüğümün peşine düştüm. Anın tadını çıkarıyorum. Akışa bıraktım kendimi. Bir motosiklet aldım. Bir motosiklet aldım. Arkadaşlarım da var. Hepsinin motosikleti var. Türkiye'yi geziyoruz, yurt dışına gidiyoruz, bol bol seyahat ediyoruz.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Evet.
Ah, sinek. <laughs>
Ya ben bir şey soracağım. Bu motosiklet tehlikeli değil mi?
Vallahi Haluk Bey hep öyle derler ama belli eğitimleri aldıktan sonra, kuralına göre kullandıktan sonra tehlikeli değil tabii. Düşünsenize ben bile öğrendim. <laughs>
Yani tabii. Biz öyle biliyoruz böyle hani iki teker ne bileyim tehlikeli diye düşünüyoruz ama söylediğinizde doğru tabii.
Peki işler?
Meltem Hanım, konumla ilgili konferanslar veriyorum. Şirketlere gidiyorum, üniversitelere gidiyorum. Arada sırada moderatörlük yapıyorum. İnanın çok mutluyum, çok mutluyum.
Biliyoruz, biliyoruz. Mutlu olduğunuzu biliyoruz Selçuk Bey. Genç de bir sevgiliniz varmış.
Engin, özel hayata girmeyelim lütfen.
Yani.
Ya şimdi bir yere kadar yani.
Tabii doğru, haklısın yani. Niye müdahale ediyorsun?